Bu haftanın magazin olaylarından biriydi Alina Boz'la Umut'un e, nikahları, düğünleri.
Hmm.
Sen nasıl buldun orada Alina'yı?
Ben sadece e, Alena çok tatlı, cool. Ben onu beğeniyorum da zaten. Çok doğal bir kız. E, ama e, şeyi düğün e, yaptıkları yer çok ilginçti. Basık tavan, o kadar insan orada toplanmış.
Lüks bir gemide yaptılar. Yani gemi ve biraz nostaljik bir düğün yapmaya çalışmışlar anladığım kadarıyla.
Ama yani ama içerideki bir sürü insan ki katılan çevremden de var.
Ama
E, boğulduk yani kendimizi hep dışarı attık diyorlar.
gemi?
E, işte basık tavandan şey işte bunlar düşünülmedi mi?
Evet, basık. Kıyafetine bakılırsa bilmiyorum, önüme görebilirsem. Mesela yani bir kadının en güzel, en özel günlerinden biri nedir?
Tabii sade bir şey.
Düğün anı. Şimdi Alina çok genç, çok enerjisi yüksek, çok da güzel bir kız.
Hı hı.
Burada çok olgun gördüm. Belki seçtikleri konsept gereği mi bilmiyorum ama saçı, makyajı çok hatalıydı.
Hı.
Yani öyle bir makyaj değil.
Sen biraz sade buldun o zaman.
Sadelik değil konu. Bence saçı çok abartı bir saçtı. Altı bol krepeli tutturulmuş. Ama yüzüne, enerjisine gitmeyen bir saç.
Hı.
Daha olgun. Yani ben şu anda Alina'nın yaşını bilmesem burada gördüğümde Alina'nın böyle otuz yedi yaşında falan olduğunu düşünürüm. otuz yedi otuz sekiz yaşında olduğunu düşünürüm.
Ama bir şey diyeyim mi? E, Alina yaşından daha olgun karakterli biri. Bir organizasyonda tanıştım.
Bu, bu ayrı bir şey ama.
Böyle naif, daha böyle şey. Ama tabii ki bir e, düğününde insan e, en şık olduğu haliyle olmak ister. Bilemedim ki yani. Sade ve şık. Bana tekneye uyumlu geldi.
Makyajı da öyle.
Yani e, şeye uyumlu geldi.
Nostaljik bir tema seçtikleri için kabul edilebilir.
Hı hı.
O gemi belki biraz o e, Titanic ruhu mu bilmiyorum ne seçtiklerini içeride. Ama şöyle baktığımda
O ben diyorum ki orada bir anısı vardır onun.
ya Aylin anısı da olsa saçını öyle yani yanlış.
Başka bir şey değil. Yok yok ben yere takıldım ya onun için diyorum.
Sen yere takıldın, ben saça takıldım.
Basık tamam bir yerde saç. Hmm, olabilir. Doğru. Afra Saraçoğlu'na ne diyorsun? O kadar çok konuşulan e, Afra.
Çok konuşuldu. Evet.
Özellikle de e, yalnız gelişi hani biri vardı yoktu durumları.
Ama açıklamasını yaptı biliyorsun sevgili Afra.
Hı hı hı.
Biz sadece artık e, evet.
Burada. Ve ekipçe geldiler.
Yani Afra'nın çok güzel ve bence mistik bir yüzü var.
Net.
Dolayısıyla odak yüzünde.
Hı hı.
Ama tabii biraz daha farklı bir şey tercih edebilirdi.
Yine siyah, hafif pul payet böyle.
Ki en iyi e, dizi performansını Yalı Çapkını aldı. Dolayısıyla biraz daha belki oradaki ruhu
Bana çok önemsenmemiş gibi geldi mesela. Siyah bir elbiseyi giy. E, yani çok özenilmemiş gibi geldi.
siyah kurtarıcıdır ya. Yani herkes bir yerde siyah bir elbise saklar ve bir şey olunca ay son dakika onu geçirir.
İşte.
Evet, o son dakikalık hissini ben de aldım Afra'dan.
Afra'nın kusur örten yanı kusursuz güzelliği.
E tabii onun kendi doğal güzelliği, yüzü zaten yetiyor. Ne giyse e, insan
Belki şuradan kurtarabilir, çok doğal halimle geldimden kurtarabilir belki.
ya da setten geldimle kurtarabilir. <laughs> Peki Şevval Şahin için?
Ya da. <laughs> Ama set ekibi orada, oradan gelmemiştir yani.
Şevval Şahin için ne diyorsun?
Şevval Şahin çok yakın zamanda benim de e, davetlerimden birine eşlik etti, katıldı. Bir kere yok böyle bir boy.
Çok iyi bir askı tabii.
Ben yanında,
Hı, biz diyelim hatta aynı, aynı boydalar olarak.
neyse kendisiyle barışık kadınlar olduğumuz için bunu söylemekte bir kusur görmüyorum. Noktayla virgül gibi kaldık. Yani böyle bakıyorum Şevval azıcık aşağı eğil de basına fotoğraf verelim diye. O kadar düzgün bir fizik ki. E, benim fiziğim bu, ben göstereyim demiş. Çok da güzel göstermiş. Arkadaşımın bacak boyu yeter zaten.
Ve çok iyi poz veriyor zaten. Yani askı, moda.
İşte bak manken olunca, Hoştülin Şahin de tabii ki mankenlikten gelme ama duruşundaki o hata burada kocaman bir et varmış gibi hissettirdi.
Hı. Hı hı.
Bence ciddi bir fotoğraf, yanlış fotoğraf kullanımıydı. Tam tersi en doğru fotoğrafı veren de Şevval'di. Bacak boyu, dekoltesi, dekoltesini iyi taşıyabilmek. Çünkü bir de kritik dekolte alanları var.
Hı hı. Ve aslında zor da bir renk. Hani ciltle.
Frikik de vermeden, evet, dupduru.
Hı.
Yine o da makyajı çok yalındı dikkat edersen.
Renk de biraz zor, re-, renk de biraz zor değil mi? Yani böyle aslında sönük bir renk diyebilirsin ama.
Çok. Yani sizi silik gösterebilir ama o kadının bir yere girdiğinde silik olma şansı yok.
Hı. Hı hı.
Gerçekten boy ve düzgün fiziği Şevval'i her türlü.
Tam oradan o zaman şuraya gelelim. Biz bir altmışlar ne giyeceğiz?
Biz ne giyeceğiz?
Yani neleri tercih etmemiz doğru olur?
Kısa giyeceğiz bir kere.
Özellikle iki bin yirmi dört geliyor şu an.
iki bin yirmi dördün en güzel renklerinden biri yeşil.
Hı hı.
Morlar çok var. Sen yeşili çok seviyorsun, yaşadın.
Çok. Hatta benim, e, klinikte odamda böyle, e, çok sevdiğim bir sanatçının tabloları var. Aynen içinde fıstık yeşili, mor lila ve turuncu var. Bunlar benim hayatımın renkleri.
Patlayan renkler var.
Aynen.
Yine patlayan renkleri görmekle beraber bu renkleri zıtlarıyla kullanmak karşımıza çıkacak. Yani turuncuyla mavi kullanabilirsiniz.
Hmm.
Morla sarı yapıp araya mavi bir şey koyabilirsiniz. Biraz renkli bir dünya. iki bin yirmi dört biraz daha renkleriyle konuşulacak olan bir yıl. Biz böyle bir altmış bir yetmiş arasındaki kadınlar için bir altmış değiliz ya, bir altmış mıyız?
Bir altmışız ya.
Demek, evet.
<laughs>
Yok ben <laughs> bir altmış.
Daha fazla mı söylüyorum?
Neyse canım ama biz de işte hani böyle minyon, biz de oradan kurtaralım. Kısa giyeceğiz.
Hı hı.
Yani mümkün olduğu kadar kısa.
Dizüstü.
E, ayakkabı seçimi çok, ara boy olmaz.
Böyle ara boy bize hiç olmuyor. Diz altı o etekler.
Ara boy çok hatalı. O daha basık gösterir.
Aynen.
Saç boylarımız bile çok önemli.
Hı hı.
Yani saç şuradayken şuraya alıyor olmak bile sizi daha kısa ve daha aşağı çeker.
Tabii aşağı çekiyor. Botlar mesela çok zor değil mi?
Makyajınız çok önemli. Botlar daha platformlu ama bu demode olmuş platformlardan bahsetmiyorum. Daha tabanlı platformlu ayakkabılar, botlar tercih edilebilir.
Hı hı. Ya da sivri ince topuk her zaman daha narin.
Bizim seksi durmamız daha kolay ama. Yani mini eteklerimizi giyip ya da şortlarımızı giyip üzerine kazaklarla, Biraz tarzları karıştırmak moda.
Evet.
Yani basic bir kazak giydiniz diyelim. Altına ışıltılı böyle payetli bir pantolon da giyebilirsiniz. Altına spor ayakkabı giyebilirsiniz. Bunu çok güzel kombinleyen arkadaşlarımız da var. Biraz daha boyuna, bedenine, basen var mı basen?
Ne bileyim ben daha uzunların daha özgür olduğunu düşünüyorum. Bir spor ayakkabının üzerine bir sweatshirt bile geçirdiğinde gerçekten cool ve şık durabiliyor. Bizde o biraz daha zor.
Herkes kendinde olmayanı istiyor. Öyle bir durum. Onlara da sorduğunda siz işiniz daha kolay diyor. Bence biraz daha kolay olabilir. Çünkü bize göre daha çok seçenek var. Türk kadınına baktığında. Onlar daha aykırı. Yani düşünsene Şevval'in şimdi bir yere gidip çok rahat bir şey bulduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Bir de ben onların topuklu ayakkabı giymelerine dayanamıyorum.
Yakın zamanda sohbet ettim. Giymiyorlar zaten genelde. O giymediği haliyle benim
İşte.
merhaba modundaydım ben.
Valla e, Yağmur iyi ki geldin. Daha o kadar çok konuşacak konu var ki.
Çok.
Biz bunu böyle düzenli mi yapsak? Şıklar, rüküşler gibi ya da nelere dikkat edilmiş, nelere edilmemiş falan diye.
Şıklar, rüküşler bizi öldürecekler şimdi çıkınca buradan.
İyi yaş alanlar, kendine iyi bakanlar. Ama bu arada her birinin ünlü olmasına gerek yok. Biz buradan e, kendi örneklerimizle de anlatabiliriz. Yani tanıdığımızdan bir şeyden ne yapılırsa ne oluyor falan gibi. Herkes bunları duymak istiyor çünkü.
Aslında güzellik dediğimiz şey, güzel görünmek dediğimiz şey, her gittiğim yerde söylüyorum. Kadın için söylersek bunu, iyi bir kalple başlıyor, gerçek bir gülüşle başlıyor. Gerçekten düzgün düşünebilmek, biraz böyle hayatı olduğu gibi karşılamak ama iyi hissetmekle. Yani yataktan kalkıp son derece demoralize olduğunuz bir günde hangi makyajı yaparsanız yapın, o sadece sizi maskeler ama gerçek ışıltı, iyi beslendiğinizde, bedeninize iyi davrandığınızda, spor yaptığınızda, ruhunuza iyi davrandığınızda, aşık olduğunuzda ki bence e, orada çok duru bir güzellik vardı ya Serenay Sarıkaya'nın, ben aşık olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle.
Çünkü çok güzel gülüyordu. Çok kendinden emin bir kadındı.
Hmm.
Belki yakın zamanda bir şeyler çıkar söyler bilmiyorum ama biraz böyle mutluyken o hormonların salgıladığı şeylerle daha güzel, daha ışıltılı olabiliyorsunuz.
Hı hı. Her zaman.
Kıyafetler, saçlar, makyajlar işin sadece biraz süs boyutu.
Hı hı. Sevgili Yağmur Kalyoncu'ya çok teşekkür ediyoruz ve tekrar ağırlamaktan mutlu olacağımızı buradan da tekrar <laughs> söylüyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ve şimdi kesinlikle e, biz ayrıca da görüşeceğiz.
Çok renkli, hareketliydi.
E, programdan sonra devam edeceğimiz birkaç şeyler var.